Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Battlegrounds oynuyoruz.
Kırmızı eve düşeceğim büyük ihtimalle.
Yanımda Mami ve Ömer var. Selam verin la.
Merhabalar. Hello.
onuncu de, onuncu denemeden sonra bakalım düzgünce oynayabilecek miyiz?
Ben şu soldaki şey kırmızıya mı gidiyoruz abi?
He, N'de tam.
Tam kırmızıya düşün, ben şu soldaki eve gidiyorum.
Tamam. Şu Punisher Türk müymüş ya?
Aa, ses vermiyor, konuşsana.
Şu sol tarafımızdaki şehre çok kişi düştü. Punisher.
What?
Abi karşımıza da grup düştü ha.
Tamam, Türk değilmiş.
Türk kırmızının ileriye Türk şey düştü.
What dedi. Okay, nothing. Türk değilmiş bu arada adam.
Ama vuracağım ya gelirse.
Böyle de piçiz diyorsun ha.
Bunu geçen vurdular.
Ee, arkadaşlar gözünüz kanadıysa kusura bakmayın. En düşük ayarda oynuyorum kastığı için oyun.
Tam bana koşuyorlar bak.
Ayrıca evin içleri böyle karanlık bir yaptığım ayardan dolayı.
Ben bir pompalı çekeyim.
sekiz x dürbün buldum la U M P ile birlikte.
Evet.
Helal.
Abi evde hiçbir şey yok ya.
Ha, işaretli alan bizim yanımızda. Şurada pompalı var. Alalım şimdi.
Sapakuk.
Öldü mü lan Punisher? Yok.
Uh, I got a car.
Punisher'a sen mi sıktın la? Karı varmış. Şey, karı, e, arabası. Karı varmış ne ya?
Öyle mi diyor?
Ha.
Ben de oyuncu sesi kısık o zaman. Dur açayım onu. Bana adam sesi gelmiyor.
Çanta lazım.
Hey man, what's up?
<clears throat> Çanta lazım bana.
Ben, bana bir kask lazım. Tamam gideyim.
Öyle ya. Selamun aleyküm.
Buluşalım sizi.
Aynen buluşalım, sen bayağı uzaktasın.
Şey var burada zaten.
Acil bir çanta bulmam lazım arkadaşlar. Ve buldum. Güzel. Şimdi alayım da.
Farklı yere gitti ya.
Pala mala geç.
Diğer eve girmedim ama neyse.
Holografiyi alırım. Şunu da alırım.
Basma.
Ee, şunu tak.
Yo, do you want me to come pick you up?
İçerideyiz ha. Böyle yine.
Şunu da tak. Televizyon sesi geliyor lan Mami.
Bas konuşalım.
Ben sizden bayağı uzakmışım. Koşuyorum size doğru.
Bro, can you close your mic, would you?
Ne?
Close your mic.
Close your mind mı diyor lan o?
Ben şimdi bas konuşu alamayacağım böyle. Ben ateş ettim.
Tamam tamam siktir et.
Öldürürler diyor.
Ben konuşunca geliyor değil mi?
Aynen. Gel sen de bize doğru.
Oğlum
Ömer hiç kimseyi beklemeden yani loot yapıyormuş orada. Dedim Ömer yardırdı gidiyor.
Bro, can you please close your mic?
Close your mind ne ya? He, mikrofonunu kapa diyor oğlum Ömer. Mikrofonun açık Ömer. Oyun içi.
Nasıl, nasıl kapat?
T'ye bassana. Sen ayarlara gir, şey yapmıyor. He tamam kapandı. Yo hayır açık yine. Şey yapmışsın sen.
Abi
Ee, ses tanıma yapmışsın.
Ömer'i duymuyorum ben, konuşuyor mu?
Onu bas konuş yap.
Tamam bas konuşuyor aldım.
Polisini hafif makineli için. Şunu uzatalım.
Polis yeleği var.
Eş. Enerji
Adam yanımıza gelmiş.
Aynen.
Vurmuyorum o zaman.
Vurma ya. Sadece U M P var. Başka bir şeyim yok.
Ben de sadece uzuyor.
O ne la?
Neredesin?
Flash attım.
Ne yapıyorsun şimdi? Nereye gidelim? La oğlum şu flash'ı atmayın ya. Ağzına sıçayım, hiçbir şey görmüyorum.
Göremiyor mu?
Heh geldi şimdi.
Neyse.
Atma bir daha ya. Çok iğrenç bir şey.
Atan yemiyormuş.
O da çok saçma bir şey.
Abi drop'a mı gitsin? Çok uzak ya.
Çok uzak ya.
Dürbün yok bende. Şu girebiliriz şuradan.
Bende red dot var, vereyim mi?
Versene.
Drop'a mı gidiyoruz la? Bizim adam drop'a mı gitti?
Galiba. Bizim acil loot yapmamız lazım yalnız.
Senin oyundan da sesin geliyor hala Ömer.
Ben şu evlere girelim.
Yok ya.
O yüzden yankı yapıyor. Aynı tuş mu yaptın ke- şeyle, T S ile?
Sen oyun sesini mutele.
Oyundan, oyundan tam bütün oyuncuları muteledim.
Gerçi bizim eleman var ama.
Siktir et. O bizden ayrı.
Buradaki kuleye gireceğim.
O bizden ayrı cumhuriyet kurdu şu an.
Tamam şimdi gelmez ya.
Aynen. Zaten muteledim ya. Silah sesleri. Aha öldü bizim mal.
Arabayla gezersin. Abi niye bomboş abi burası?
Alt taraf da boş.
Molotof aldım. Biz yardırıyorum.
Şu şehre doğru yavaştan girelim isterseniz.
Ben giriyorum şu an.
Gireceğiz.
Benim silah bulmam lazım. sekiz x dürbün var. Takacak silah yok.
M dört atabilirim.
Yok kalsın ya şimdi. Bir pompalım var, bir de U M P var işte.
Direkt karşıdaki eve giriyorum ya.
Aynen ben de oraya geleceğim. Adam olabilir, dikkat ha.
Tek pompalı.
U M P alacağım ya. Beni geri atıp duruyor bu arada burada.
Beni de atıyorum.
Yakında
Lanmış gibi anlamadım.
yakında savaş var.
Bak çanta buldum.
Ben de seviye bir çanta hala. O kadar büyük efor sarf ediyorum ki şu an içerideki şeyleri görmek için.
Scar buldum.
Güzel.
Polis yeleği var burada isteyen.
Ney var? Bende ikinci seviye var ya.
Yelek.
Ya beni burada geri atıp duruyor. Şuradan çıkalım.
Bir tane silah çıkmaz mı? Hiçbir şey alamadım.
Almayacağım dokuz milimetreyi.
Bak bunlar Pendik şey minibüsleri. Pendik minibüsleri.
Çatışmaya mı gitsek?
Bizim buradaki minibüslerden. Ya şöyle büyük binalarda değil de küçük evlerde güzel item çıkıyor. Neredeyiz biz zaten şu an içerideyiz değil mi?
Ha, dürbün buldum. sekiz x.
sekiz x bende de var da silah yok.
Abi sekiz x fazla yani.
Aynen sekiz çok fazla.
S K S var ama.
O S K S'yi al, sekiz x'i tak işte.
Pompalayı bırak, S K S'yi al. Şey yok ya, mermisi yok. Bu S K S'nin mermisine yedi altmış ikilik istiyor.
yedi altmış iki. A K.
Buluruz ya.
yedi altmış iki çıkar ya.
Araba da var burada, haberiniz olsun.
Size mi sıkıyorlar lan?
Bandaj çok bu arada.
Bende de var ya baya.
Bende bir ilk yardım kiti, üç tane de Red Bull var.
Buraya girdiğimiz iyi oldu yani.
Bende dokuz tane bandaj var. Yanlış görmüyorsam iki tane de şey var, enerji içeceği.
Bize değil değil mi onlar? Biliyorlar.
yedi altmış iki buldum. S K S'yi aldın mı?
Aldım.
Tamam, yedi altmış iki mermi veriyorum sana. Çok yakından sıkıyorlar ha. Al gel, atıyorum. Attım otuz tane. sekiz x'in var mı?
Bende hiçbir şey yok. Dürbün yok.
Al sekiz x'i de attım. S K S tak. Oğlum hani hiç adam gözükmüyor da.
Nerede adam?
Neredeyiz biz? Buradayız.
Valla E tarafından bayağı bir çatışma sesi geliyor ama.
Aynen bayağı çatışıyorlar da.
Şu an kötü pozisyondayız ama.
Aynen ya. Çok ortadayız. Evin içinde. Mami sen gelsene bize doğru.
Geleceğim.
Yalnız safe e, bizim sol arkamıza doğru.
Aynen hadi oraya gidelim ya.
İyi attı sanki ya.
Yeni attı aynen. Ben buradaki eve gireceğim.
Abi koşuyorum, inşallah ölmem şurada. Araba varmış şurada. Sana doğru geliyor.
Seviye iki. beş.
Adam, adamı gördüm ileride.
Nerede ileride oğlum?
Ateş edeyim mi? E, E'de, tam E'de.
Evet.
Tam E'de. Duvarda E'de.
Bir saniye. Ben de çıkıyorum.
Dur abi, adam kaçtı şimdi. Sola doğru kaçtı. Şeye çok yakın. Ömer'e çok yakın. Bir üstteki cadde Ömer adam.
Ben şu an E'ye bakıyorum da.
Yer değiştirdi.
Geleyim de bir. S K S ile bir bakayım orada. Bu evde durabiliriz ya. Bu evin bu civarda.
Şu alttaki eve girelim. Ben al, orayı lootladım. De biz bir ilerlesek daha iyi değil mi? Bot yok mu şurada ya?
Tamam ya, ben iyiyim.
Ya bende bir U M P var.
Buradaki enerjiyle.
Onun dışında iyiyim.
Gel şurada M dört var.
Nerede?
Nerede? Mermisini atayım ben şimdi.
Ben bir aşağıdaki eve iniyorum.
Atsana mermi.
Attım.
Eyvallah.
E aşağı in de biz de şunlara mı baksak? Buraya gelecekler gerçi onlar. Abi karşıdan vuruluruz ya. Kötü duruyor şu an.
O, aynen orası bayağı açık. Şu arkamızdan da gelirler ya.
Dağın tepesine çıkıp bir pikleyeceğim.
otuz saniye kalmış zaten, sınırdayız şu an. Düşünce bizim de gitmemiz gerekecek. Bizim adamın ölüsünü görüyorum. Aha orada biri var galiba. sekiz x'i verdik değil mi? Tüh.
Yolun ortasında arabaları vardı ama
Yok mu şimdi?
oradan çıkabilir. Ağaçtan göremiyorum. Şu kıyıdan kıyıdan gidelim mi?
Şey, o tarafa gitmeyeceğiz ki oğlum. Bizim yerimiz arka taraf.
Buradan geçmeyelim işte.
Oo, çok uzakta bir adam var.
Arkamızda var mı?
Adam gördüm, adam gördüm.
Aynen ben de gördüm o adamı. Çok çok uzak ama.
Nerede? Koordinat.
E, Punisher'ın ölüsüne doğru bak, görürsün. Saman yığınlarının arkasında.
Abi o oraya sıkıyoruz da yerimiz belli olacak.
Sen S K S ile sıksana Ömer.
Sıkıyorum da gitmiyor ki. Daha doğrusu girmiyor.
Aa, vurdum bir kere. Bir kere vurdum ben o adamı.
Tam koordinat versene.
Tam Punisher'ın ölüsünde. Bir daha vurdum.
Allah Allah, ben niye göremedim lan adamı? Ha.
Kaçtı. Bayağı vurdum ama adamı.
Gel gel beraber gidelim.
Gel pushlayalım istersen.
On, eğer ona rushlarsak onun avantajı olur.
Biri
Öldürdüm.
Helal be.
abi şey geliyor. Verecek şimdi. Eksiğiniz var mı?
Neyimiz?
Eksik bir şeyiniz var mı?
Vallahi bende S K S'den başka hiçbir şey yok.
Medkit yok. Bende de medkit yok. Var mı medkit?
Bende üç tane var.
Ben atarım. Ben atarım.
Tamam, birini alayım.
Abi iki, iki tane attım ya. Bir dakika.
Tamam, eyvallah.
Bandaj atacağım.
Bandaj dokuz tane var bende.
Ben,
Ben atayım sana. Aa, arkamızda adam var.
ben yok, sen bana bir tane etkit at.
Mami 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 mami. Kulenin orada. Kaç kaç, koş koş koş.
Bana doğru gel. Burada kaya falan var. Bana sıkıyor yani.
O sıkıyor bana, bana sıkıyor.
Ben yedim bir tane.
Saklanın abi, saklanın abi.
Ben de yedim bir tane.
Bandaj basıyorum. Yok, ben adamı göremedim ki.
Şeyde ya, bizim geldiğimiz yolda yolun üstünde şeyler var ya, kule gibi. Orada adam.
Tamam bak, bakacağım oraya.
Aa, önümüzde önümüzde önümüzde.
Yedi yanda yanda vuruyor. Nasıl vurdu beni ya? Ağaçta mı? Anlayamadım ki. Göremiyorum adamı. Aa burada burada. iki yüz de adam, iki yüz de.
Gördüm gördüm gördüm.
S'de. Yatıp yatıp duruyor. Şerefsiz ya. Gelin mi sana şöyle?
Adam tam önümde de. Öldü galiba.
Beni kaldırmazsan patates olacak.
Canım çok az. Sana doğru gelemiyorum şu an. Önümde de adam var.
Bak vurdu beni ya.
Öldün mü?
Ömer bıraktı bizi gitti Ömer.
Düşürdün mü o adamı? Vursaydım biraz.
Bana sıkıyor yine.
Mermi geliyor.
Adamı görmüyorum ben he.
Bekle.
Ha gördüm. Öldü.
İndir onu.
Öldü.
Bir tane daha var.
Aynen biri daha var da. Oo tam dibimde.
Ha gördün ağacın orada. B'de Ömer. Çok yakın düşüyor lan, öleceğim. Arkadan da mı sıkıyor?
Oğlum nereden sıkıyor? Galiba arkadan sıkıyor, anlamadım ki.
Sen koş bence Ömer'e doğru.
Buradaki ölmüş.
Yardım yardım yardım, çabuk ol çabuk ol çabuk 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 çabuk.
Koşuyorum, koşuyorum. Bana bana sıkıyorlar ama.
Nerede bu?
Yemezsem eğer. Yedim bir tane.
Gel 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 gel.
Sağ sol yap lan.
Hızlı gel.
Yiyorum hala. Kal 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 gitme.
Tamam basın abi.
Medkit'im kalmadı. Bandaj basacağım.
Atıyorum ben mesela sana.
Hadi. Biri sıkıyor.
Arkada mı o ya?
Aynen arkadan sıkıyor ya. Gel gel tam benim yanıma gel. Yapma. Oo açıktasın.
Çıkma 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 sen çıkma sen çıkma. Geri kaç sen, geri kaç geri kaç geri kaç. Kaldır şimdi beni.
Bir dakika geliyorum hemen.
Çok ol ama süre yetmeyecek.
Oo şeye geldi.
Öldün öldün. Öldün. Yok kalkarsın. Bitiyor mu?
Koş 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 koş.
Bas can bas. Painkiller enerji.
Ömer direkt koş Ömer.
Niye bastın?
Sen de bas, sen de bas. Ağrı kesici varsa.
Basacağım da şu şeyi geçeyim. Medkit'im yok benim, şeyim var. Bandajım var, onları basacağım.
Geç kavur adamı ya. Adamı görmeden gene öldük ya.
Bütün banda bütün bandajlarımı bastım abi.
Ha vuruyor.
Şeyim kalmadı.
Nereden vuruyor ya?
Ömer'e mi vuruyorlar?
Öldü.
Öldüm ya.
Arkadan mı attı?
Sağ taraftan yedim ben Kaan. Sağ tarafına dikkat et. Benim loot'u al istersen.
Kalkmasaydı keşke.
Kayanın arkasında dur.
on altı on beş kişi.
Kaan yapar ya.
Yalnız yeni yer nereye attı?
Kaan senin arka tarafına atlayan.
Lan vuruyor arkandan.
Öldüm. Anlayamadım nereden sıktı. Susturucuyla sıkıyor.
Çok saçma yerden vuruyor yani.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.